Oğlum bu arkadaki sesler ne, bir durun ya. Bir şey yapıyorum, bir dakika durun ya. Evet, Muz kardeş geldi, hoş geldin kardeşim. Mirnav da geldi, evet herkes gene başıma toplandı. Bir durun, bir videonun başlangıcını yapayım ya. Zıp zıp simülasyonu. Yani zıplaya zıplaya simülasyon yapacağız. Pardon, zıplama simülasyonu oynayacağız. Şimdi yukarıda böyle seviyeler var, tamam mı? Her zıpladığınızda size para falan veriyor böyle. Seviyenize göre zıplıyorsunuz. En üstte de on tane seviye var. En üstte de siyah bir yer var arkadaşlar. Yani oyunun bitiş noktası orası. Bugün oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum. Oyunda uğraştırıcı bir oyuna benziyor zaten. Bakalım, umarım beğenirseniz de devam gelecek. Ve eğer hala abone değilseniz gerçekten bir abone olmayı unutmayın, tamam mı? Şimdi arkadaşlar da birisi bana taktik verdi ve böyle yapınca sınırsız bir şekilde şey geliyormuş. Jump power geliyormuş. Harika. Eee, mükemmel. Oğlum bu bildiğiniz hile la. <laughs> Arkadaşlar hile bulduk. <laughs> Bakın kankilerimiz bana hile öğrettiği için şu anda hile yapıyorum. Sayın Roblox yetkilileri, benim bir suçum yok. Bunlar öğretti bana ya. Evet, şu anda gücümü baya merak ettim arkadaşlar. iki bine dayandım ve daha nerelere zıplayabiliyorum.